Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Zooba'ya manyak bir güncelleme geldi. O beklediğimiz Cadılar Bayramı etkinliği, Cadılar Bayramı eventi şu an an itibariyle Zooba'da başlamış bulunmakta ve herkes deli gibi gelen özel etkinliği kasmakla meşgul dostlar. Zooba'ya daha önce eşi benzeri görülmemiş bir etkinlik getirdiler. Bugün bunu kapsamlı bir şekilde ele alacağız. Ödüller neler ve bu ödüllerin sonunda herkese rastgele bir tane yeni karakter verecek. İnşallah herkes bu karaktere erişir. Eksik karakterlerini tamamlar diyerekten şuradaki kutuları toplayayım. Bir yandan da detayları sizlerle hemen paylaşmaya geçiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel topluluk eventi diyebileceğimiz bir event. Bir yandan da biraz kişisel çaba gerektiren bir event ama gerçekten çok basit. Hatta bu birazdan göstereceğim oyun modunu birçoğunuz Brawl Stars'tan biliyorsunuz. Bu Brawl Stars'ta da vardı. Bu arada böyle iki tane emoji getirmişler kırk T L. Ee, ben boss'um diyor, patron benim diyor işte. Bir de ne bileyim bo diye bir şey getirmişler, emoji vesaire. O da fena olmamış. Evet, şurada bir ödülümüz var. Bunu da alalım, serisinden güncellemeye geçmek istiyorum. Dostlar, güncellemeye geçmeden şöyle ben bir alımları geri yükle diyorum ve ana ekranı hep beraber bir görelim istiyorum. Görüyorsunuz çok güzel bir ana ekran getirmişler. Şöyle hepiniz gördünüz zaten. Oyunu oynamayanlar için bir kere daha alımları geri yükle yapıyorum ve görüyorsunuz Queen'i, Jack'i ve Kurt Adam Nix'i. Evet, arka plan da değişti. Kişisel bizim kullandığımız Cadılar Bayramı özel arka planında oyuna an itibariyle eklenmiş oldu. Evet, şuraya tıkladığımızda yeni bir oyun modunun açıldığını görüyoruz. İsmi Patron. Bu patron modunun üç modu var arkadaşlar. Sizlere şu şekilde göstereyim. Özel etkinliğe tıkladığınızda Cadılar Bayramı özel etkinliği var. Burada bakın, bu patron oyun modunun üç modu var. En üstte de görüyorsunuz puanlar da zorluk derecesine göre değişiyor. Zor oyun modu, normal oyun modu, bir de kolay oyun modu. Şimdi sizlere güzel bir resim getireyim. Bu etkinliğin detaylarını hep beraber inceleyelim. Evet, görmüş olduğunuz resimde bakın orada arkadaşlarınızla bir takım kurun ve dört özel turda her biri yedi gün savaşın diyor. Patron ne kadar zor olursa o kadar çok puan kazanırsın. Her gün beş enerji alırsın ve özel etkinliklerin aşamaları aracılığıyla jeton, duygu, para, sandık ve daha birçok şey kazanabilirsin. Şimdi bunun sizlere toparlanmış özet halini geçecek olursam. Şöyle şurada arkadaşlar patron moduna tıklayınca üç tane rastgele oyuncuyla veyahut da arkadaşınız varsa arkadaşınızla bu patron moduna giriyorsunuz. Şöyle de i butonundan göstereyim. üç tane oyuncu oluyor. Siz bir de iki tane arkadaşınız veyahut da random oyuncular. Sadece ortada bir tane boss oluyor. O da dev bir fey geliyor arkadaşlar. Bu feyi hep beraber öldürmeye çalışıyorsunuz ama tabii ki de size vurdukları hasar oyunun zorluk moduna göre değişiyor. Birazdan göstereceğim oyun içinde. Kolay modda az hasar yiyorsunuz. Zor modda direkt neredeyse tek yiyorsunuz. Şimdi de normal mod varmış. Şunu da beraber inceleyeceğiz. Ve bunları ister düz bir şekilde buraya basıp oynayabilirsiniz. İsterseniz de böyle Cadılar Bayramı etkinliğine tıklayıp bir yandan event kasabilirsiniz. Abi benim enerjim yok diye üzülmeyin. Şöyle sizlere enerjiniz olmazsa neler yapabileceğinizi göstereyim. Evet, şuradan. Bakın oyun ne diyor? Her gün size beş enerji veriyoruz diyor. Ve Bu etkinlik toplamda otuz gün sürüyor arkadaşlar. Şu an mesela yirmi yedi günü kalmış. Her bir ödül için yedi gününüz var. Bakın şuraya kadar ödülleri alabiliyorsunuz. Bu birinci etkinlik aşaması. İkinci turda mesela şu vampir dişin yerine dostlar ilkel içgüdü gelecek. Üçüncü etkinlik zamanında bunun yerine zümrüt kasa gelecek ve son dördüncü tur için ise buraya rastgele bir karakter getirecekler. Yani günde beş tane savaş girme hakkınız var. Kolay modda girerseniz yüz puan kazanıyorsunuz. Normal modda girerseniz beş yüz puan kazanıyorsunuz ve zor modda girerseniz yedi yüz puan kazanıyorsunuz dostlar. Evet, yavaştan etkinliğimize şimdi başlayacağız. Ben sizin yerinizde olsam zor oyun modunda bu etkinliği tamamlamaya çalışırdım dostlar. Görüyorsunuz artı yedi yüz puan veriyor. Tabii ki de buradaki ödüller sizin için güzel olabilir. Ne bileyim bakın jeton veriyor, gümüş alet kutusu veriyor, altın kastan karakter alabilirsiniz. Ee, rastgele karakter fişi veriyor. Yani özel etkinliğin yanı sıra bu fişlerden de karakterlerinizi yükseltebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda yapılan yeni güncellemeyle beraber yükseltmede düşüşler yaşandı. Atıyorum bin jeton lazım olan bir şeyin altı yüz jetona düşürüldüğünü artık oyun bize söyledi. Yani böyle yükseltmeler daha kolay, daha ucuzlaştı diyebiliriz. Evet, bunun sonucunda burada da ödüllerimiz var. Her bir tur yedi gün sürecek arkadaşlar. Bu yedi günün her birinde beş enerji alacaksınız. Yani günde beş enerji alsanız yedi, on dört, yirmi, yirmi sekiz, otuz beş. Bu ilk tur için otuz beş enerjiniz olacak dostlar ve güzel güzel burada istediğiniz zorda, kolayda, ne bileyim normal oyun modunda oynayabilirsiniz. Burada etkinliği oynayın. Tıkladığımız zaman evet burada etkinlik şu an oynanıyor. Burada feromon kullanılmıyor. Şöyle ben kendimce hemen bir şeyler takacağım buraya. Bir de sabah kahvesi takayım. Ee, onun yerine de ne takabilirim? Şöyle bakayım. Vallahi bandaj taksam daha güzel olur. Evet, şöyle bandajla taktığım zaman bu iş tamamdır. Bende kimse yok. Ben tek gireceğim. Solo bir şekilde gireceğim. Evet, ben oyun moduna girerken kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Birkaç defa oynadım. Evet, görüntüsü de bu şekilde. Bakın ben ve yanıma rastgele iki kişi verdi. En iyi, en güzel kullanabilecek karakter bana göre şu an Shelly. Millet de Shelly alıyor. Evet, ortada dev bir boss'un olduğunu görüyorsunuz. Şöyle ateş ettiği zaman ateş ettiği yöne doğru görüyorsunuz hasar sekmeleri çıkıyor. Şöyle ben hemen kabuk atıyorum. Hatta bir kere hasar yiyeceğim bakın. Gördünüz mü? Bir vuruşta götürdüğü cana bakın. Evet, burada arkadaşımız öldü mesela. Üçümüz aynı anda ölürsek kaybediyoruz arkadaşlar. O yüzden birimiz öldüysek veyahut da ikimiz öldüysek diğerleri biraz beklemesi lazım ki öbür arkadaş yeniden doğsun. Boss'un üstte canı var zaten, görüyorsunuz. Evet bakın beni mesela tekledi. Normal modda bile tekliyor sizi. Zor modda düşünün yani. Bir tokat atsa geberirsiniz. Lan daha alanın içine girmeden direkt kafamıza vurdu ya tüfeği. Böyle aslında kolay ve gerçekten oynaması çok zevkli abi. İlkinde F var. İkinci turda yani bir yedi gün sonra yenilenecek olan turda bakalım hangi karakter olacak.
Yukarıda da dakikamız var. O dakika içinde öldürmemiz lazım. Her türlü öldürürüz. Oha! Bak ben ilk defa eğlendim lan. Ben yendim diye bıraktım. <laughs> Çok iyi lan. Bak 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 çok güzel oldu. Bu oyun evet çok basit gözükebiliyor ama gerçekten bir o kadar da çok eğlenceli arkadaşlar. Ben var ya tamam artık yendik bıraktım yani, böyle yendiğimiz için bıraktım. Bizim enayiler de gitti adamın dibine girdi. Evet şimdi biraz daha tryhard focus oynayacağım çünkü düşük leveller gelmiş baya. Bakın şöyle. İyi oldu bir yandan, size söylediğim gibi üç kişi aynı anda ölürse takım eleniyor arkadaşlar. Zaten bir kişi iki üç saniyede doğuyor. Şöyle. Bak ben öldüm mesela. Larry de sürekli şnorkelle suya gir çık yapıyor. O da farklı bir taktik. Arkadaşlarımızın canı zaten sol tarafta gözüküyor. Evet şimdi biraz dediğim gibi tryhard oynayacağım. Bu arada galiba her ölümden sonra biraz daha geç doğuyoruz dostlar. O yüzden ne kadar geç ölürseniz sizin için o kadar iyi. Ha, şu an hasar olarak bir tek ben vuruyorum adama. Ha, Bruce da üzerinde durup kaldırmaya çalışıyor. Allah'ım takımıma gelen adamlara bak. Evet her ölmeden sonra biraz daha geç doğuyorsunuz. Ölmemeniz daha mantıklı olur. Evet canı bir kaldı. Bu sefer dibine girmiyorum. Zaten bizimkiler oynamayı bilmiyor. Evet bunu öldürmüş olduk an itibariyle. Adamlar da çok bir şey yapmış gibi kahkaha atıyorlar öyle. Evet böyle herkes bir kill almışçasına. Burada zafer ekranını görüyorsunuz. Burada mesela beş yüz puan kazandık. Ve güzel güzel aşamaların yavaştan kilidini açmış olduk. Los alarak başlamamız gerçekten çok güzel oldu. Bu arada şunu en son toplarız. Bende yedi tane enerji varmış. Seri seri girelim. Bir el daha Shelly ile girdim. Ondan sonra karakteri değiştireceğim ama dediğim gibi en iyi kasabileceğiniz karakter burada bence Shelly arkadaşlar. Veyahut da Suzy ile de güzel kasarsınız. Bak Suzy'yi de deneyeceğim şimdi. Aman dikkat. Burada takımınıza rastgele kişiler atadığı için bir level bile gelebilir. beş level gelebilir. Arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızla girebilirsiniz. Eyvah kaç kaç kaç. Heh, iyi Allah'tan kaçtık. Uzak dövüş karakterler burada yine oynayabilenler için çok artı avantaj yaratabilir.
Şöyle seri seri vuruyoruz. Normal mod bu şekilde, zor mod biraz daha zor. Daha fazla, daha hızlı atıyor ve daha emin olun tutturabilecek şekilde atış ediyor ortadaki canavar. Evet, ikinci modu da bu şekilde tamamlamış olduk. Güzel güzel bir beş yüz puan daha almış olduk arkadaşlar. Böyle bedavadan ödüllerin sekmesini açıyoruz. Bir savaş iki dakika bile sürmüyor. Burada aynı zamanda kutu falan kazanabiliyorsunuz. Mesela şimdi burada başka hangi karakterle oynayayım? Mesela F'ye F ile karşılık verelim bu sefer. Şöyle yapayım abi. Vampir dişini aldım. Sabah kahvesi kalsın. Ondan sonra bir de şöyle bir kombinasyon yapsam gerçekten yeterli olacağını düşünüyorum. İlk kez F ile oynayacağım. Bakalım nasıl olacak? F versus F. Takımımıza kimler gelmiş? Kali gelmiş. Diğeri de Bali. Allah'ım ne kadar boş karakter varsa getiriyorlar takımıma. Burada yine anlaşıldı. Tek versus atacağız. Dediğim gibi uzak menzil karakterler de burada bayağı bir iş yapar. Adamın biri A F K. Bedavadan savaş kazanıyor eleman ya. Gördü tabii bizim yirmi level olduğumuzu. Evet, burada gerçekten turbo roketler çok önemli dostlar. Çok seri seri dolduruyorum her şeyi. Hiç nişan almaya gerek yok. Her şey otomatik basın. Zaten dev gibi olduğu için illa gidiyor. Evet, bizim eleman öldü. O kadar dibine girersen ölürsün kardeşim. Sabit durmayın. Hiçbir şekilde sabit durmayın abi. Öbürkü de öldü. Gel bakayım. Kendime çekiyorum ki bana gelsin. Bizimkiler zaten sadece ölüyor.
Evet, güzel. Burada da keşke kimin ne kadar fazla vurduğunu görebilsek. Atıyorum ben yüzde yetmiş vurdum. Diğeri yüzde seksen vurdu. Burada M V P çalışmıyor bu arada. Ortadaki karakter kimse M V P onu gösteriyor. En fazla vuran, en fazla katkı sağlayan M V P'dir diye bir şey yok yani burada. O şekilde düşünün. Burada kupa almıyorsunuz. Hem biraz altın alıyorsunuz hem de kutu mutu açtıysanız arkadaşlar. Misal şu kutuyu açayım. Bir dahaki maçı yenersek kutu da almış oluyoruz aynı zamanda. Buradan da bedavadan kupa kaybetmeden kutu, kasa kasabilirsiniz bu şekilde. Şimdi mesela başka hangi karakter alayım diye düşünüyorum. Şöyle mesela bir Suzy deneyelim. Burada Suzy oynanır mı? Onu da bir yandan görmüş, deneyimlemiş oluruz. Şunun yerine şunu aldım. Ee, başka ne alabilirim şöyle bir serisinden bakıyorum. Bir de bandaj çok gerekli değil. Burada direkt tek yememek için aslında şöyle bir kombinasyon yapabiliriz dostlar. Çok da güzel olur. Evet, şöyle girdim. Yine bir beş yüz puan için sahnedeyiz. Şu an normal mod var. Bu yüzden beş yüz puan alıyoruz. Zor mod olsa yedi yüz puan alacağız. Daha hızlı, daha böyle son aşamaya ulaşmak için elimizde koz olacak ama o adam direkt tek yedi abi. Şuraya attım şunu. Feromon benim gördüğüm kadarıyla bunu etki etmiyor. O yüzden feromon almıyorum. Evet, orada güzel bir stun yedi biraz. Vallahi bizim arı kovanını saniyesinde paramparça etti. Aktif nereye gitti anlamadım bile. Bomba atarken bir iki saniye stun yiyor. Orayı iyi değerlendirmek lazım. Zor modda direkt tekliyor arkadaşlar. Bakın normal mod olduğu için vurduğu zaman çok fazla böyle teklemiyor ama zor modda direkt tekliyor. Evet, bunu da bu şekilde öldürmüş olduk. Suzy karakteriyle de güzel güzel etkinliğimizi tamamlamış olduk dostlar. Evet, burada bayağı ödüllerimiz tekrardan birikiyor. Şöyle bu sefer farklı bir karaktere geçelim. Ben mesela burada ilk başta Dük oynamıştım. Yakın dövüş olduğu için Dük'le biraz zorlandığımı söyleyebilirim. Ee, başka neyle oynayabiliriz? Şöyle bir bakayım abi. Bakayım bakayım bakayım. Edna güzel gidebilir. Burada başka şöyle bakayım neler oynayabiliriz. Uzak dövüş oynasanız sizin için çok daha mantıklı olur arkadaşlar. Ama vurkaç uzak dövüş oynamanız lazım. O yüzden mesela burada Ruby kritik atma açısından da bizim için bayağı bir iyi olacaktır. Bakayım bir de şunu alsam. Aynen. Kombinasyon bu. Her türlü iş görür. Hiç böyle ekstra sağlık basmanıza da gerek kalmıyor. Bakalım takımımıza kimleri vermiş.
Evet, yarayla Iris'i vermiş. Yani yara güzel olabilir. Aktifiyle bir yandan ekstra bir hasar kombosu katar bize. Şöyle sürekli sürekli hızlandıralım kendimizi. Hop. Evet, bizimkiler direkt paket olmaya başladılar. Bu kadar hızlı paket olursanız bu oyun zora girer. Bugün normalde canlı yayın yapmayı düşünüyordum. Artık haftaya kaldı arkadaşlar. Çok daha sağlam bir şekilde canlı yayın yaparız inşallah haftaya. Evet, bir iki saniye. Stun yedi orada güzel. Eyvah. O kör etmesi hiç iyi olmadı. Arkadaşlar biraz vursanız mı ya? Adam ısırmaya çalışıyor Fey'i ya. Koskocaman Fey'i ısırarak öldürmeye çalışıyor eleman. Heh, iyi Allah'tan bunu da öldürdük de <laughs> aradan çıktı ya. Yani arkadaşlarınızla girerseniz çok daha fazla zevk alabileceğinizi söyleyebilirim. Çünkü yoksa kanser olma ihtimaliniz çok yüksek. Takıma aynı Brawl Stars'taki gibi kolsuzlar gelebiliyor. Hiç oynamayı bilmeyen adamlar çok çok fazla gelebiliyor. O yüzden arkadaşlarınız varsa abi arkadaşlarınızla girin. Bakayım başka hangi karakterlerle oynayabilirsiniz diye bakıyorum dostlar. Yani burada dediğim gibi Faye çok rahat oynayabilirsiniz. dört tane ateş etme yeri olduğu için size ekstra güzellik sağlayabilir. Onun dışında mesela Betsy de iyi olabilir. Uzaktan tak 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 vurursunuz. Edna da iyi olur mesela. Bir Edna deneyelim. Zaten yanımızdaki adam almıştı. Oradan görebilenler görmüştür. Evet, kombinasyon şu şekilde. Hemen serisinden bir savaşa daha girelim. Dediğim gibi güzel bir like gelsin. Gerçekten çok güzel, çok kapsamlı bir güncelleme ve herkese güzel güzel karakter veriyor. Bakın üçüncü aşamada Zümrüt, belki oradan güzel bir karakter çıkartabilirsiniz. dördüncü aşamada direkt karakterin kendisini veriyor. Şuralara mesela tuzağımı koyarım abi. O yakalanır. Şuralara tuzağını yerleştir. Sonra taramaya başla abi. Silahların dolum aşamasındayken tuzaklarını koy. Her yere geliyor zaten bu Fey. Hop. Bir de yavaşlatıyoruz bakın. Tuzağımıza yakalanınca yavaşlıyor ekstradan. Evet, şöyle tuzağı çekeyim ben. Eyvah! Allah'tan iğne devreye girdi. Orada feci sıkıştık.
Evet, bayağı yavaşlatacağız tuzaklarımızla. Adam Jade'le yakına girip V S atıyor. Buna hiçbir şekilde yakına girmeyin dostlar. Bu yakına girilebilecek bir karakter değil. Yakına ne zaman girersiniz biliyor musunuz? Böyle Pepper tarzı bir karakter gelir. İnşallah her yedi günde bir diğer tura başka karakter geliyordur. Öyle çok daha güzel, gerçekçi olur. Ki öyle olacağını da düşünüyorum şahsen. O zaman girersiniz ama yakında üç karakterleri bu boss'a girmesin abi. Tavsiyemdir. Hatta ben şimdi bir de Dük alayım istersin. Veyahut da Buck alayım bak. Bak daha iyi olur. Yakın dövüşte sıkıntı yaşayacağımızı göstermek açısından. Şimdi bir de Buck alıyorum arkadaşlar. Buck'la girelim. Buna da aynı kombinasyonu yapsak zaten bizim için çok fazla yeterli olacaktır. Şöyle bir kombinasyon yaptım. Haydi bakalım, savaşa girdik. Yanımıza kimler gelmiş? Zaten silahlarımızın hepsi altın silah arkadaşlar. En fazla şekilde hasar verebileceğimiz silahları kuşandırmış oyun bize. dokuz level, on üç level. Evet, şöyle seri seri bakla hızımızı hız katalım. Ya bu tamamen refleks işi. Refleksleriniz iyiyse mesela Buck gibi bir karakterle çok daha hızlı eritebilirsiniz ama ne zaman vuracağını öngörmeniz lazım. Bakın, yoksa böyle araya gitme ihtimaliniz oluyor. Bana vurdu hasarı ben zaten vampir dişim sayesinde direkt egale ediyorum. Evet, iyi. Onu da tek başımıza <laughs> öldürdük desek yine yeridir abi. Şöyle bakalım, bir enerji hakkımız mı kaldı? Şöyle bir ana menüye dönelim. Evet, bakın bir tane enerji hakkım var. Bunu da farklı ve son karakterle oynayalım bakalım hangisi olabilir. Vallahi bir de Fuzi oyunum arkadaşlar sizin için. Bu da uzak dövüş. Bu da iş yapar. Ama biraz kontrolü zor bir karakter biliyorsunuz ki Fuzi. Şöyle bir kombinasyon yapsak bunun için kafi olacaktır. Haydi şöyle son maçımıza girelim. Bakalım Fuzi'nin yanına kimler gelecek.
Evet. Bir tane Edna, bir tane Max'in geldiğini görüyoruz. Biraz zor olacak bu maç. Arasında, yani bu attığım maçlar arasındaki en zor maç bu olabilir. Karakter kombinasyonu çok yetersiz. Neyse, Allah'tan vurup yavaşlatıyorum. Aktifim sayesinde de dodge'layabiliyorum attıklarını. Kesinlikle burada ma- vampir dişi takmayı unutmayın arkadaşlar. Kaybettiğiniz canı çok rahat bir şekilde geri toplayabiliyorsunuz. Evet, bir kişi aslında yakına gidecek. Onu böyle ters köşe ittirirken uzak dövüş karakterler de arkadan arkadan çalışacak abi. Bu işin özeti bu. Adam hiç bana gelmedi. Tak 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 tak. Uzaktan uzaktan vurdum. Hem yavaşlattım hem de canını bayağı bir erittim ve güzel bir şekilde M V P'de biz olduk. Evet, burada da mesela gümüş sandığı da açmış bulunmaktayız. Şimdi geldi sıra ödülleri toplamakta. Şöyle tek tek ödülleri toplayalım. Şunları da topla. Özel duygu. Evet, özel duygumuzu aldık. Jade ama böyle hayalet kostümü giymiş bir Jade. Güzel. Buradan yirmi dersi jetonu da almış olduk. on üç bin altında böyle. Bir tane de gümüş alet kutusundan. Oo, güzel bak, orman ayakkabısı maxlandı Leon'un. Çok güzel oldu. Evet, burada mesela devam ediyor arkadaşlar. Bakın, etkinliğin sona ermesine beş gün var. Yani beş gün sonra ikinci kademe gelecek. Yine bu özel etkinlik gelecek. Karakter değişebilir, boss değişebilir, ödüller değişecek. Şurada görmüş olduğunuz ödüller değişecek ama etkinlik aynı etkinlik olacak. Yani bir ay boyunca bu etkinlik sürmüş olacak. Harika bir şekilde hesaplarımızı yükseltebileceğiz arkadaşlar. Buradan dilerseniz nor yani etkinlik kasmadan da oynayabilirsiniz. Ne bileyim, kutunuz mu eksik? Gidin abi buraya tıklayın normal bir şekilde. Ne enerji harcıyorsunuz, ne kupa kaybediyorsunuz, ne kupa kay- kazanıyorsunuz. Sadece biraz altın ve garanti bir şekilde yenerseniz sandık kazanıyorsunuz. Güzel oluyor o açıdan. Tavsiye ederim. Evet, güncellemeye özel şöyle sağlam bir like atarsanız gerçekten sevinirim. Çünkü gerçekten güzel bir güncelleme olmuş dostlar. Yeni kostümler getirirler mi bilmiyorum. Yeni kostümler var mı? Hatta son kez şöyle bir pazara bakmak istiyorum. Dükkana yok. Ama buna özel bir kostüm getireceklerini düşünüyorum. Yakında yeni karakter de gelecekmiş. Bunun da bilgisini aldık. Haberiniz olsun. En güncel ve en güzel haberleri Türkçe bir şekilde takip etmek için kanalımıza abone olduktan sonra zil bildirimlerini açmanız çok önemli. Canlı yayın yapacağım zaman dediğim gibi sizlere bilgisini veriyorum. Topluluk kısmından veyahut da Instagram'dan. O yüzden açıklama kısmında Instagram'dan da bizi takip ederseniz çok daha güzel olur.
Ekranın köşelerine koyduğum videoları tıklayarak son çektiğimiz videoları da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Yepyeni videolarda görüşene dek şimdilik hoşçakalın. Bay bay.